Ey Benito Mussolini, ey gayet yüce, İtalyanlar başvekili, muhterem Duçe. Duydum ki yelkenleri edip de fora, gelecekmiş orduların yeşil Bosfor'a. Buyursunlar, bizim için savaş düğündür. Din Arap'ın, hukuk sizin, harp Türklüğündür. Aşlar nasıl bir istekle koşarsa aşa, Türk eri de öyle gider kanlı savaşa. Hem karadan hem denizden ordular indir. Çarpışalım. En doğru söz süngülerindir. Kalem, fırça, mermer nedir? Birer oyuncak. Şaheserler süngülerle yazılır ancak. Çağrı Bey'le Tuğrul Bey'in kurduğu devlet İtalyalı melezlerden üstündür elbet. Bizim eski uşakları al da yanına, Balkanlardan doğru yürü er meydanına. Çelik zırhlı kartalları göklere saldır. Fakat zafer sizin için söz ve masaldır. Dirilerek başınıza geçse de Sezar, yine olur Anadolu size bir mezar. Belki fazla bel bağladın şimal komşuna. Biz güleriz Cermenliğin kuduruşuna. Tanıyoruz Atilla'dan beri Cermen'i, farklı mıdır Prusyalı yahut Ermeni? Senin dostun Germanya'ya biz nemşederiz. Bir gün yine beş önünde düğün ederiz. Söyle, kara gömlekliler etmesin keder. Ölüm, dirim savaş bir gün mukadder. Gerçi bugün eskisinden daha çok diksin. Fakat yine biz Osmanlı, sen Venedik'sin. Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Hayal bütün insanlarda olan bir haldir. Bu hayaller zamanları hızlı aşmalı. Göktürklerle Romalılar karşılaşmalı. Görmüyorsan gönlümüzün içini körsün. Kılıçlarımız kınlarından çıkmaya görsün. Top sesleri, bomba sesi bize saz gelir. 17'ye karşı 44 milyon az gelir. Arnavut'u yendim diye kendini avut. Yiğit Türk'le bir olur mu soysuz Arnavut? Kayalara çarpmalıdır korkunç türküler. Dalmalıdır gövdelere çelik süngüler. Sert dipçikler ezmelidir nice başları. Ecel kuşları ayırmalı arkadaşları. En yiğitler serilmeli en önce yere. Kızıl kanlar yerde taşıp olmalı dere. Ülkü denen nazlı gelin erde şan ister. Büyük devlet kurmak için büyük kan ister.
Damarında var mı senin böyle kanın? Türk'ün kanı bir eşidir lavlı volkanın. Tarihteki eski Roma hoş bir hayaldir. Kurulacak yeni Roma boş bir hayaldir. Karşısında olmasaydı şanlı Türk budun, belki gerçek olacaktı bir gün umudun. İnsanoğlu ümitlerle dolup taşmalı. Aryalarla Turanlılar karşılaşmalı. Tabiatın yürüyüşü belki yavaştır. Hız verecek biricik şey ona savaştır. Keskin olur likörlerden ayranla kımız, karnerayı yere serer Tekirdağlımız. Yurdumuzun çok tarafı olsa da kuru, makarnadan kuvvetlidir yine bulguru. Biz güleriz façoların felsefesine, dayanır mı kırkı bir tek Türk efesine? Bizim yanık Fuzulimiz engin bir deniz, karşısında bir göl kalır sizin Danteniz. Bizler ulu bir çınarız, sizler sarmaşık. Generaller paşalarla atamaz aşık. Ey İtalyan başvekili, ey Mussolini, iki ırkın kabarmalı asırlık kini. Hesabını göreceğiz elbette yarın, yedi yüzlü, yedi dilli İtalyanların. Irkınızı hiçe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa. Haydi, hamle kafirindir. İlk önce sen gel, ecel ile zaman bize olmadan engel. Burada tanklar yürümezse etme çok tasa, süngülerle çarpışmadır savaşta yasa. Olma böyle sinsi çakal, yahut engerek, bozkurt gibi, kartal gibi dövüşmek gerek. Kılıç Arslan öldü sanma, yaşıyor bizde. Atilla'nın ateşi var içimizde. Kanje'nin gazileri hala dipdiri, sınırdadır Plevne'nin 41 askeri. Edirne'de Şükrü Paşa bekliyor nöbet. Dumlupınar denen şeyi bilirsin elbet. Şehitlerden 50 milyon bekçisi olan aşılmaz bir kayadır bu ebedi vatan. Tarihin en büyük ayarıdır davetiye. Gökbilge Hüseyin Nihal Atsız'ın melez İtalyan faşist bozması Mussolini'ye ayarıdır. Vaktiyle bir Atsız varmış. Var olsun.